Arkadaşlar herkese selamlar. LPG depomuzu fulllemeye gidiyoruz. Sizler için bir video hazırladım. Çoğu zaman oldu video hazırlamıyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz. Aracın içindeki yakıt yani LPG ile 4 kilometre gider diyor. Mümkün olduğunca bitirmeye çalıştım. Aslında tamamen sıfırlayacaktım ama kısmet 4 kilometreymiş. Zaten veriler tam net bilgiyi vermiyor. Size daha önce de bunun videosunu hazırlamıştım, çekmiştim. 0 kilometre ile yani içindeki depodaki yakıt ile 0 kilometre gider dediğinde bile 25 kilometreye kadar gittiğini hepimiz gördük. Şu an nereye gidiyoruz? Shell'e gidiyoruz. Yakıtımızı Shell'den alıyoruz. Bunu neden hep Shell'den aldığımı soran olmuştu. İlk baştan beri bana Shell'i tavsiye ettiler ve Shell bana güven veriyor ve hep Shell'den alıyorum. Bir defa uzun yola gittiğimde yakıtım tamamen bitti ve başka yerden almıştım. Şimdi arkadaşlar Shell'e gidiyoruz. Shell'deki yakıt ne kadar ona görelim. Şu an arkadaşlar bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz sonra zaten alırken de göreceğiz. Şu an tam görünmüyor. Bu videoyu daha sonra montajlıyorum arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber yakıtımızı alacağız. Bu videonun konusu ne kadar kapasitemiz, yani depo kapasitemiz ne kadar. Daha sonra bir sonraki videoda ise araç kilometre başına ne kadar yakıyor konusu olacak. Ben bu yakıtı aldıktan sonra uzun yola gittim ve geldim aynı depodan, yani aynı pompadan demiyorum, yandaki pompadan alabildik. Aslında aynı pompayı hissettim ama o an çalıştırınca söylemek istemedim. Şu an gördüğünüz arkadaşlar depoyu fullledik hemen hemen. Bitmek üzere. Şu an bittikten sonra da zaten size ekranda göstereceğim. Hemen 336 TL 30 litre gördüğünüz gibi arkadaşlar. LPG'nin ise 11-15 olduğunu gördük. Ve arkadaşlar görüyorsunuz şu an 241 kilometre gider. İçindeki LPG ile 241 kilometre gider ibaresi hemen çıktı. Ben burada Trip A ve Trip B'yi sıfırlayacağım. Daha önce Trip A ve Trip B'yi sıfırlamayı sizlere göstermiştim. Bilmeyen arkadaşlarımız için hemen bu sağdaki kadranda bulunan çubuk üzerine bastığımız zaman burada Trip A, Trip B geçişi ve o anki kilometre gösteren orada geçiş yapılıyor. Basılı tuttuğumuzda arkadaşlar sıfırlıyor. Sizler de gördünüz. Akşam aynı depoya gelip yakıt alacağız ve aracımızın kilometre başına ne kadar yaktığını sizlere tekrar bir video hazırlayıp sunacağım. Bu video depo kapasitemizin ne kadar olduğunu gösterecek. Bir sonraki video ise kilometre başına aracımızın ne kadar yaktığını sizlere bilgi vermek için hazırlamış olacağım. Malumunuz son zamanlarda yakıt fiyatları hiç yerinde durmuyor. Ben de yeni videolar çekiyorum güncel fiyatlarla. Umarım merak eden kardeşlerimiz için, arkadaşlarımız için faydalı olur. Yepyeni daha faydalı videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.